Ta fakatani hanakuvava utame te a turipukaka pikimana horonu kopoka finu akitanata hu. Tepesi nerededir? Neden böyle bir şey yaptın? A. Hawaii. B. Yeni Zelanda. C. Galler. D. Hindistan. Ta fakatani hanakuvava Ka ki mana horo nu kopo ka finu au Mata ni hana kuwa wa te a Ka ki mana horo nu kopo ka finu Hana kuwa wa Ka mea uka ka ki mana horo nu kopo au Mata whakatani hana kuwa wa te a Ka ki mana horo